Durumda dedi. 100 lirası var mı? 50 teklif. 100 lira soruyoruz, var mı?
51.
80 geldi. 90 geldi.
Aldı 100 liraya almışım.
100 liraya almışım dedi. 100 geldi. 110 lirası var mı değerli dostlar? 100 liraya. Sattım. 19 numaraya hayırlı olsun.
Menderes. Menderes.
Adnan Menderes değerli dostlar, görselli bir duvar halımız var. Ne kadar? 100 lirası var mı? Adnan Menderes görselli. Çektim.
Tam 5 kilo.
Tam tamına 5 kilo. Kallavi boy. Bir de buna içine su konulursa düşünün artık. Ne kadar? Karadeniz yöresi. 500 lirası var mı? Kilo 100 lira. Kilo 100 lira. Böyle bir şey var ya. Neyse. Sarımsakçıydı. 500. 500 lirası var mı? Aynen. 500 lirası var mı?
350 lira hurdası var.
Çektim.
Şu halıyı alın oradan. Ben atacağım söküp kim alır?
Değerli dostlar, kaide ahşap, at çok çok ağır. Kaideden çıkıyor, şuraya bir vida atılacak. Ne kadar? 10 lirası var mı? At ağır.
50.
10 geldi, 50 geldi. 60 lirası var mı? Ağır bir at. 60'ı var mı? Abi ben pek anlamıyorum. Bir bakın isterseniz.
Metal mi?
Metal. 60 geldi. 70 lirası var mı?
Pirince benziyor.
70 lirası var mı? 60 lira. Pirinçmiş, pirinç mi? 60 liraya. Ha? Pirinç. 60 liraya. Sat. Tım 29 numaraya hayırlı uğurlu olsun. Tabii. Sattım. İsmail abiye. Deniz ile gökyüzü arasındaki tutsak. Yılmaz Güney İmralı günlüklerinde diye bir şey de yazıyor altında. Fotoğraflarıymış. Yılmaz Güney'in şiirleri, fotoğrafları. Yılmaz Güney de mi İmralı'daydı ya?
Evet, 78,
Evet.
Allah Allah.
79, 80.
İdam edildi ya.
Baskı. İdam mı edildi?
Şeyde o Adana Yumurtalık hakimini vurduktan sonra oraya
İdam edilmedi o ya.
Abi biraz hızlıca bir çevir fotoğraflar hangi?
gönderdi. İşte İmralı günleri.
Evet. 20 verdim abi.
30.
30 geldi. Açıyor muyuz abi? 30 evet.
Ben 20 başkasından geldi, ben 30 verdim.
40 lirası var mı? Yılmaz Güney İmralı günlükleri, resimleri vesaireleri, şiirleri. 40 lirası yoksa abi tek sosyalist sen çıktın. 30 liraya sattım. Osmanlı benzetme geldi. 20'si var mı? 20 var mı? 20 var mı? Geldi. 30'u var mı? Var mı 30'u? 20 liraya. Sat. Püsküle bir bakın değerli dostlar. Püskül 40 lira dendi. 30 TL'si yoksa var. Geldi. 40'ı var mı? Var mı 40'ı? 30'a. Sattım Nail dayıya.
Nail abi tespitçiliğe başladı.
Evet. Ne kadar? Komple kleozon işçilik değerli dostlar. Çok şık. Kemik okuma çubukları. Diş diyor ama bilemedim ben. Öyle söyleyeyim. Kleozon işçilik. 100 lirası var mı? Var mı yüzü? 50 teklif geldi. 100 lirası var mı? Kleozondur şu kısım. Okuma çubuğu. Var mı yüzü? Çek. 10 lirası var. 10 geldi, 20'si var mı? Var mı 20'si? 20 ilk Apo'yu gördüm. 30 var mı İsmail abi? 20 liraya. Sat. Ma dedi, 30 geldi. 40 lirası var mı? 30'a. Hilmi abime hayırlı uğurlu olsun, sat.
Bir numara 30.
10 lirası var mı Rüzgar Gülü'nün? 10 lirası var mı? Çektim. İspirto ocağımızın 10 lirası var mı? İspirto ocağımızın 10 lirası var mı? Çektim.
Sıfır hiç kullanılmamış bir kuvars saatimiz var kutusunda. 50 lirası var mı? Plastiği bile üzerinde jelatini. Çektim. Seyahat bir dikiş makinesi çalışır durumda. İğnesi üzerinde. Ne kadar? 10 lira. 10 lirası var mı? Seyahat dikiş makinesinin. Var mı onu? Toprak bir testi. 10 lirası var mı? Var mı toprak el işi testinin onu? Çektim. Değerli dostlar, eski bazı yerlerinde ya bakıma ihtiyacı var diyeyim. Yalnız eski bir boyacı sandığı. 10 lirası var mı? 10 geldi, 20'si var mı? Var mı 20'si? 10 liraya. Sat. 20 mi? 20 liraya. 30 lirası var mı? 40 geldi. 50'si var mı? 40 liraya. Sat. Tım.
Yok abi. Abi yok, bende 5 tane var ya.
Tamam. Hediye geri çevrilmez. Ayıptır.
Ya zaten ben halıdan
Değerli dostlar, yeni dönem Kafkas. Lakin kın ve kabza gümüş dedi Savatlı, 1500 lira soruyor. Var mı 1500 lirası? Var mı 1500 lirası? Çek. 70 lirası var mı? Sembolü tanıyorsunuz artık. Kayı boyu sembollü. Şöyle gümüş bir yüzük. 925 ayar, 70 lirası var mı? Çektim. 200. Şöyle bir şemsiyelik pirinç. 200 liramız var mı? Temiz bir şemsiyelik. Var mı 200'ü? Dekorluk bir palamız var. 200 lirası var mı? Kılıcımızın. Metaldir. 200 lirası var mı? Çektim. Eski bir parça Rum evinden çıkma. 200 lirası var mı? 100 mü? 100 lirası var mı? Bu dresuar mı?
Var mıdır 100 lirası dresuar için? Sonda ve önde Türk bayrağı ile bir savaş zırhlısı değerli dostlar. Komple el yapımı bir maket, ahşaptan yapılmış. Çok da detaylı. Yok, böyle masaya konulması için böyle yapmışlar. Burada tarih de var. 83 yılında yapılmış. Ne kadar dediniz? 10 lira. 10 lirası var mı? Geldi, 20'si geldi, 30'u geldi, 50 geldi, 60 geldi, 70 geldi, 80, 100, 110 geldi, 120 var mı? 150 geldi, 160 lirası var mı? 160 lirası var mı? 163. Ben sana söyleyeyim mi abi? 83'e 3 L M F inlileridir hatırası. İnlileridir. Ahşap. Ahşap 160 liradayız. 170 lirası yok ise 170 geldi. 180 lirası yok ise 190 geldi. 190 geldi. 200. 200 lirası yok ise 190 liraya sat sende. Tım hayırlı uğurlu olsun, 4 numaraya gitti. Güzel bir gemi idi. Değerli dostlar, eski Mustang teybi, radyosu, Amerikan arabası, radyosu ne kadar? 10 lirası var mı? Bulamazsınız. 10 geldi. 20'si var mı? Var mı 20'si? 10 TL'deyiz. 10 lira, 20 lira, 30 lira, 40 lirası var mı? Var mı 40'ı? Sattım 34 numaraya. Sattım 29 numara.
Ben 500 liraya aldım burada o radyoyu. Onun gibi. Vallahi yemin
Şöyle var, şöyle metal malzemeden güzel, hafif de ne kadar? 50 lirası var mı? Geldi. 60'ı var mı? 60 lira soruyorum. 60 geldi. 70 var mı? 60 liraya. 70 lirası yoksa 70 geldi. 80 var mı abi? 70 lira. 80 lirası yoksa sattım. Kaç tane numara?
35.
35 numaraya hayırlı olsun. 70. 2 kilo civarı bakır değerli dostlar. Şöyle bir kazanımız var. Ne kadar? 150 lirası var mı? Bedava. Var mı 150 lirası?
Karın doyurmak
150 lirası var mı? Bakır kazanı. Yoksa çektim.
Şöyle bir avizemiz var. 10 lirasını soruyoruz. Camdır kaide. 10 lirası var mı? Var mı onu?
Ne oldu ya?
Emre ne kadardı? 10 lira.
Ha?
Bana mı sordunuz? 10 lira abi.
Dün bir ürün aldı abi. Ondan sonra işte ona bir yani başkasına yazmış.
Eski bir lambamız var değerli dostlar.
Bana yazmamış. 75 lira.
İçerisinde gaz yağı bile duruyor.
Eksik aldım ben sana diyor. Ama ürünü 75 liraya almadı, 35 lira eksik aldı.
Şişesi orijinal eski şişe. Fitili de mevcut 1950'ler.
Artı hani hesap yapar işte.
Ne kadar?
75 lira bir şey çıkar.
70 lirası var mı? Var mı 70'i? Çek. Ne kadar? Ahşap çerçeve içerisinde 1920'ler 30'lar bir fotoğraf değerli dostlar. 70 lirası var mı? 70 lirası var mı? Var mı 70'i?
Hepsi geldi.
Çek. Kapanıyor mu diye bak. Kapanıyormuş.
Az önce
Bana tabii ya.
Evet. Avizemizin ne kadar abi? 10 lirası var mı? Disko topu gibi abisi. Var mı onu? 10 renkli bir hayat. 10 lirası geldi. 20 lirası var mı? Var mı 20'si? 10 lira. Sattım. Sana da benziyor. Şöyle bir ukulele, yok gitar değerli dostlar, minyatür. Ne kadar? 10 lira. 10 lirası var mı? 10 geldi, ahşaptır. Sağlam duruyor. Şuradan bir ufak tamiri var, dekorluk diyelim. 10 geldi. 20'si var mı? Var mı 20'si? 10 liraya sattım. 31 numara. Bir siyahi sanatçı, çalgıcı. 10 lirası var mı biblonun? Var mı onun? Çek. Mahşer'in 3 atlısı. Bir tanesinin ayağı kırıldı, vurdular değerli dostlar dördüncüyü. Tuval üzeri baskı. Tuval de değil. Kanvas baskı. 10 lirası var mı? Dekorlu. 10 lirası geldi. 20 lirası var mı? 10 lira. Sattım. 10. Hasan aldı. Ben sattım.
Tabii ki. Bez üzeri baskı değerli dostlar. Ha? 10 lira Hasan'da geldi zaten. 20'si var mı? O standart.
Salon liracı.
20'si yoksa ona. Bunda da mumlar var. Çok romantik değil mi Hasan?
Arkadan da evler geliyor Hasan.
10 liraya sattım.
Arkadan da evler geliyor.
Aa, şimdi bakın, bakın. Yalnız bu kumaşa bak. Kumaş çok güzel.
Gençler, çocuklar.
Kumaş hakikaten güzel. Artık 10 verirsin. 10 geldi. 20'si var mı? 20'si var mı?
Ha, iyi.
10 liraya. Sadece 10 liraya. Kim aldı demeyin. Hasan aldı. <laughs> 10 liraya sattım. Olsun Erdoğan. 5 adet 7 gün dergisi. Değerli dostlar 1970'ler 10 lirası var mı? 10 geldi. 20'si var mı? 10 liraya sat. Hayırlı olsun 22 numara. Bakır bir şekerliğimiz var. İki yandan iki kulbu. Güzel bir şekerlik. 10 lirası var mı? Var mı onu? Bakır şekerliğin 10 lirası 35 numaradan geldi. 20'si var mı? 35 numaraya sat. Şangay güzel çift çalar bir saatimiz var. Her şey tam. 30 lirası var mı? Çalışır durumda. Güzel bir saat. 30'u var mı? Var mı 30'u? Çektim. Hakikaten çok Bob Marley'e benziyor. Vallahi Bob Marley'e benziyor.
Efendim yavrum.
Değerli dostlar, güzel bir porselen şişe var.
İyiyim Ebru'cum, sen ne yapıyorsun?
Zeytinyağı şişesi, yabancı herhalde.
Hastaymışsın. Aradı mı yavrum ha?
10 lirası var mı? Çok şık bir porselen.
Ee, dedim bir de amcama, Elifler de olaydılar dedim de iyi olur dedim.
10 geldi. 20 lirası var mı? 10 liraya sattım.
Çok güzel. O pazar için.
22.